Merhaba arkadaşlar, tekrardan karşınızdayız. Toybox açmayı çok sevdiğimiz için, çocuklar Toybox açmayı çok sevdiği için tekrardan video yaptık.
Dur şimdi. Evet, açalım şimdi.
Açın bakalım kızlar neler çıkacak.
Evet.
Heyecanla bekliyoruz.
Ben de.
Sarı mı istiyorsun?
Paylaş kardeşlerinle.
Sana yeşil, bana da mavi kaldı.
Bakalım neler çıkacak.
Açmaya başlayalım şöyle.
Arkadaşlar siz de Toybox açmayı seviyorsanız yorum yapabilirsiniz.
Tamam.
Haydi açın.
Ben orada da izledim.
Bana turuncu çıktı.
Benim kızlarım çok seviyor açmayı. <laughs> Her markete gidişlerinde alıyorlar çünkü Toybox.
Sana da. Aa bak aynısı.
Sürprizli şeyler severler.
Şöyle.
Bakalım neler çıkacak. Minel'inkini de açın.
Şöyle gel sana da açalım.
Dadı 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 kadar.
Sakız mı çıktı tekrar? Minel'in sakızını da ver çiğnesin.
Dur açalım sakızını sonra da toybox'umuzu açalım.
Sonra oyuncaklara bakalım.
Neyse bekle, hepimiz bir arada açalım.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Al.
Minel çiğne, balon yap. Balon şişir.
<laughs> Açtım.
Ne çıktı?
Mısırlı kalem çıktı.
Bakayım.
Yuppi.
Ha, ben de bu kalemden çok seviyorum. Bir kere daha çıkmıştı. Elisa seninki pembe mi?
Pembe renkli hem de.
Ucu pembe mi? Bir denesene.
Bu da bana birden gitti.
Bir denesene yazıyor mu? Kağıdın üstü.
Anne bak, bu da bana birden gitti.
Yapışkan mı?
Evet.
Dadı dadı birden gitti bazen.
Evet kızım. Aynı şeyler çıkmış tekrar.
Sen daha kutunu açtın mı?
Minel'inkine bakalım. Minel'inki ne çıkmış?
Bakalım başkasınınkini alıyorsun. Şöyle.
Minel'inkini de açın.
Anne dadı dadı birden birden gitti ya.
Tamam kızım, sen onları biriktir.
Mıknatıslı kalem.
Ne?
Arkadaşlar mıknatıslı kalem. Size bir sihir yapacağım.
Ha evet.
Geçen sefer de aynı şeyler çıkmıştı ya. Aynı oyuncaklar çıkıyor bize sürekli.
Bakın şimdi. Durun. Siz gözlerinizi kapatın. Bana şu an bakmayın.
Bakayım Elisa.
Bakın şimdi ben bunu yırtmadan çıkartacağım. Oh, kırıldı bile.
<laughs> Mıknatıslı.
<laughs>
Bakayım Elisa, yapışkan. Minel. Şan.
Anne dadı dadı bana birden gitti ya.
Yapışkanın
Evet, sürekli ondan çıkıyor.
serisini tamamlamak üzere olan Elisa.
Evet.
<laughs>
<laughs> Birkaç defa çıktı aynısından.
Al sen de resim yap.
Aa, birden gitti.
Seninki de kalem.
Gelin deneyelim, yazıyor mu?
Şu kağıdı yazabilirsin.
Şöyle. Şuna yazmak istiyorum ben. Şöyle açalım.
Dene bakalım.
Bakın yazıyor ama buradaki şeyli olduğu için olmuyor. Buna yazalım.
Masanın üzerine yaz istersen.
Durun.
Bakayım.
Yazdı. Ama bunlar şeyli olduğu için buralara yazmıyor.
Evet arkadaşlar.
Bak anne.
Oyuncaklarımız bunlar.
Dadı dadı birden gitti ya bana.
Evet. Beğeni atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben şititi yapıştıracağım.
Evet, hoşça kalın.
Şititi. Hoşça kalın.
Gitti.
Hı hı.